Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Nix'in nasıl oynanacağını göstereceğim. Ben Bakla maçı atıyordum videodan önce. Biraz kupamı yükseltmeyi deniyordum. Çünkü bildiğiniz gibi 20 bine gelince hem bir zümrüt kasa alıyorsunuz, hem de 20 bin kupa olduğunu gösteren, 16. lig olduğunuzu gösteren bir emoji alıyorsunuz. Nix'in gameplay'ini göstereceğim. Kullandığım ekipmanlar vampir dişi, adrenalin iğnesi ve çığlık koşusu. Aklım karıştı orada biraz. Şöyle. Yani neden kırıyorum derseniz, bu kadar hızlı saklanmış olamazlar derseniz, alet kutusu olan insanlar hemen saklanabiliyor. Ondan her türlü kutuyu denemem gerekiyor veya böyle gizli spotlar var, orada saklanmış olan insanlar oluyor. Mesela bu adam şu an benim tarafımdan öldürülecek büyük ihtimal. Allah. O 14 seviye benim için çok sıkıntı. Aslında ben hemen ondan topuk atarım. Ona karşı topuk atarım. Şimdi ya bana taktı bu. Onun da bir kellesini keselim. Bana takmamalıydı. Yani hata yaptı çünkü Nix'im. Uzaktan adama vura vura adamın canını indirebilirim. Basit bir rakibin gelmesini bekleyebilirim şurada. Çünkü canım çok az. O adamın da canı kalmadı galiba. İnternetim biraz kötü de şu an.
İlk maçımızı ikinci ligde bitiriyoruz. Bu adamın iki kiti varmış. Birini harcamayı başardım ama ikinciyi harcayamadım. Daha doğrusu bir kiti kalmıştı. Ama o Pepper'ın kitini aldığımdan. İkinci maçımıza geçiyoruz. Hemen şöyle ben İko tarafına gidebilirim. Çünkü efsanevi koruma hem İko gibi güzel loot olan bir yerde çıkmış. Hem de sonuçta efsanevi korumanın da loot, efsane korumadan çıkan loot'u da herkes almak ister. Zaten İko yolunda bir altın bombayla gümüş pompalı buldum. Eskiden Nix'in pompalısı en çok güven aleti sanıyordum ama galiba o en çok güven aleti. Şöyle. Kime vuruyor? İnternetim kasmasa var ya, ben bu adamı maymun ederim, maymun. Bak, bak. Bakın şu Nix'e sataştım. Ya ben bu adamı başta öldürürdüm orada. İnternetim gitti, gördünüz. Ateş ediyordum. Mermiler böyle geç çıkıyordu. Mesela okla ateş ettim ben bu adama. Adam dibime geliyordu, ok öyle ateş ediyordu. Yani ben uzağa ateş ediyordum. Adam dibime geliyordu, öyle ateş ediyordu. Bu Zube ile ilgili bir bug mı yoksa internetimle mi ilgili bilmiyorum. Yani Zube ile ilgili olmalı çünkü internetim hiç başka bir oyunu oynarken internet yani böyle kasmıyor. Evin internetine falan bağlanmadım. O adamdan olabildiğince uzak durmalıyım. Şöyle. Üçüncü maçımızı da 11. ligle bitirdik. Biraz kötü geçti ilk maç dışında. İlk maçta ikincilikle o Larry'nin fazla kit olmasıyla bittiğinden. Böyle bir video oldu. Ben bugünlük bu kadar diyorum. Görüşürüz.